Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve gerçekten çok heyecanlı olduğum bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım dostlar. Bugün güncelleme günü ve yaklaşık dostlar birkaç saat içerisinde hepimize düşmüş olacak. Şu anda dostlar göreceklerinize inanamayacaksınız. iki nokta altı ile birlikte neler oluyor neler. Sadece size bakın, hiçbir şey demiyorum. Geliştirilebilir vurma efektli A M R'ler mi, uçan vektör mü, dinozor setleri mi, inanılmaz yoldaşlar mı? Enteresan bir dansçı ablamız var, artık onu yani çok görmeyin, bilmiyorum, bakacağız beraber. Bugün dostlar iki video gelecek. Birincisi bu. Bundan birkaç saat sonra kanalı kontrol edin. O da yeni modda oynama videosu olacak. Çünkü mod henüz gelmedi dostlar. Geceden beri bekliyoruz. Şu anda saat sabah altı ve ben öğlene kadar bekliyor olacağım. Bir şekilde o moda girip çekeceğim. Bilginiz olsun. Lütfen başlamadan like'ları atmayı unutmayın. Birazdan göreceklerinize şok olacaksınız. Ekip de hiç görmedi. Ben azıcık gördüm ama tam görmedim. Çıldıracaksınız. Başlayalım. Şimdi ekranda gördüğümüz dostlar iki nokta altı güncellemesini biliyorsunuz, dinozorlarla ilgili müthiş bir güncelleme. Zaten birazdan gameplay'ini de göreceksiniz. Ee, birazdan dedim yani birkaç saat sonra kanala yüklenecek. Bu onunla birlikte gelecek yoldaşımız dostlar. Çok tatlı setlerimiz var. İnanılmaz bir ultimate var. Renkli mumya var. Enteresan renge sahip bir mumya var. Onları da göreceğiz beraber. Bu set yani şey böyle arada gelecek şekerleme setleri. Şey bu çizim. İnsanların çizimleri geliyor. Bakın burada bir mumya var bu arada. Ahanda. Nasıl?
A
Bu mu mumya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Mumya. <laughs>
Bir bu renk eksik abi.
Sarı, sarı mumya tarih olur bu arada.
Bekle bak. Şimdi bu ekranda görülen ultimate var ya sağdaki. O ultimate bakın tam bu kafayı hayal edin dostlar. Boydan düşünün, öyle bir renkli ışıklı mışıklı bir mumya olacak. Etrafından ışıklar süzülecek böyle. Ama sadece kafanın görüntüsünü görebiliyoruz. Burada bakın yansıma olmuyor ama kafadan hayal edebileceğiniz gibi böyle her tarafından ışık akacak ve beyaz böyle sarılı bezler olacak abi. Gerçekten inanılmaz. Burada ne demek istiyor? Bunu anladınız mı?
Bunun yanında gelecek diye gösteriyor bence abi.
Bu aynen ult, yeni Ultimate'in yanında dostlar bu sarı mumya ve beyaz mumya da dönecek. Bilginiz olsun. Oyunumuzdaki şu andaki Ultimate ne zaman gidiyorsa dostlar o zaman gelecek.
Hayda, emojisi var mı acaba?
Harbiden emojisi olursa nasıl olur acaba?
Olabilir mi acaba?
Aa bak emojisi, emojiye dair bir info yok ama emojisi nasıl olur acaba harbiden?
Sarının yoktu da bunun olur bence. Abi bu bence emojisi abi. Göstermediği.
Bakın bu ekrandaki şey de dostlar geliştirilebilir buggy ve ölüm mesajı var. Seviyeden seviyeki hallerini görüyoruz. Bakın ölüm mesajı da bu şekilde. Buggy'nin tipi mükemmel. Bu buggy'yi kesinlikle almamız lazım bu arada. Çok iş yapacaktır.
Şeye benzemiyor mu abi? Bizde bir tane yeşil buggy var.
Hı.
Onun gelişmiş hâli.
Aynen.
Dinozorlusu.
Aynen.
Çok
Sanki onu böyle bir
Aklıma
benziyor.
seviye atlatmışsın da bu hale gelmiş gibi harbiden.
aklıma şey repliği geldi ya.
Ne?
Jurassic Park'a çevirdiniz burayı.
Jurassic Park'ı harbiden çeviriyorlar çünkü dinozorlarla ilgili. Bu arada dinozorlarla ilgili müthiş setler de var abi. Onları da göreceğiz birazdan.
Oha üstteki ne?
Bak orada evet kostümüydü bu arada o.
Biri alsana abi.
Bak bakın arkadaşlar bu bence kostümü. Bilmiyorum ya da şey de olabilir lan o. O direkt başka bir.
Kostüm mü?
Abi tasma var orada.
Bence şu, şu var ya
Harbiden.
Başka bence.
destansı bir şey ya bu.
Destansı ayrı.
O ayrı bir fikir bence.
Evet, dest Aynen, destansı bir yoldaş o büyük ihtimal.
Aynen.
İnşallah onun görüntüsü vardır, bilmiyorum var mı. Sadece Raptor'un arkadaşlar, bu Raptor yavru bir Raptor. Oyunumuzda büyük Raptorlar da var bu arada. Onlara binebiliyoruz bildiğiniz gibi. Sadece Raptor'un mu görüntüsü var ya?
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Ne lan?
<chuckles>
<laughs>
Twerk atıyor lan.
Bana para ver, bana para ver. Bu arada yoldaşlara da dönüşebildiğimiz için etrafta minik dinozor olarak da ge- gezebileceğiz. Ölen arkadaşınız bildiğiniz gibi yoldaşa dönüşebilecek.
A A acaba daha hızlı mı koşacağız?
Yok be.
Etkiler mi acaba?
Benim anlamadığım ne biliyor musun?
Luzi bundan sonra ölünce üzülme.
Şimdi biz, evet, ölen kişi şimdi yoldaşa dönüşecek ya. O
Evet.
Evet.
gidip düşmanın yanında info verse.
Ay, düşmanlar gözükmüyor ki.
Ha, düşmanları görmeyecek o.
Sadece arkadaşın gözüküyor.
Sadece arkadaşını görecek, anladım.
Evet.
Yoksa çok sıkıntı olurdu zaten.
Aşırı abi.
Peki bir bug'ını buldular mı acaba?
Şimdi bak bunun görüntüsü yok, gördün mü? O var ya müthişmiş.
Çok güzel duruyor.
Bak bu var ya bu. Bu bak başlı başına bir yoldaş bu arada bu. Destansı yoldaş. Büyük ihtimalle bu manyak bir şey olacak ya. Bunu
Çok büyük olmasın
Harbiden bu
ay
da abi.
arada. Oha.
<laughs> Şimdi bu
Bu ne?
Ha.
<laughs> o nasıl ne oldu oğlum? Bu ablamızın adı arkadaşlar <laughs> Karol G.
Aşık oldum.
Karol G. Barış G ile ne akrabalıkları var bilmiyorum bu arada. Yani Kıbrıs'ın Kıbrıs'ın Rum tarafından olabilir bu ablamız.
Belki abi.
Karol G şarkıcıymış dostlar. Biz biraz inceledik YouTube'da. Shakira ile falan düetleri var abi kadının.
Te digo que un vacío se llena con.
Yani Shakira ile
Oha abi. Detay, abi bir tık fazla detaylı değil mi?
Hocam sansür. Sansür.
<laughs> Şey, sanat olarak bak bakarsak eğer, şerefsizlik yapmazsanız eğer. E, ablamız iyi bir sanatçı. Shakira ile düet yapmak dostlar. Yani bence dünyanın en güzel şeyi olmalı bir sanatçı için. Shakira biliyorsunuz yani. Onunla gördüm şarkıları falan var. Bayağı da tatlı şarkıları var. Bu ablamızla birlikte bu ablanın şarkıları da oyuna telif haksız bir şekilde eklenecek. Yani biz videolarımızda kullanabileceğiz. Aa, o TikTok dansı değil miydi?
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ne oluyor nasıl?
Abi.
A abla abla çok iyi şarkıcı bu arada.
Abi sarı dolar yemesin video.
<laughs>
Sesini duymadan ama çok iyi şarkıcı olduğunu hissettim.
Oğlum siz siz yani şu an
<chuckles>
Bundan sonra Levni'nin favorisi.
<laughs> Lizzie bu arada görür görmez bir yaptı. Oha, aşık oldum. Yani o araya da daha dans mans girmemişti bu arada araya.
A, araba geri mi geliyor abi?
Ne dedin Levni?
Ara araba geri mi geliyor abi?
Bu araba geri dönüyor, evet.
Ar
Bu araba alamayanlar, üzülenler varsa arkadaşlar bu araç geri dönecek. Bilginiz olsun. Zaten daha yeni gelmişti.
Ne alaka ki abi ya?
Niçin? Ya ben de bilmiyorum. Ama işte alamayan belki çok kişim vardı. Öyle bir talepte mi bulunuldu P U B G Mobile? Bilmiyorum. Burada yine görünmeyen, ön izlemesi olmayan emojilerimiz var.
<unintelligible>
Evet, karşınızda yine bir Ultimate set. Şimdi o mumya var ya, o P D P.
Oha!
Yani bakın bu
O ne
Ya,
emojisi nasıl emoji?
lan?
bak.
Emoji.
Abi düşünsene lobiye ejderha çağırıyorsun.
Ejderha mı emoji?
Ejderha çağırıyor abi lobiye. Direkt. Ve bakın burada bir geliştirilebilir silah var.
Silah.
Onu da göreceğiz.
M dört.
Şimdi bir önceki Ultimate dostlar P D P, yani insanların çizdiği bir set Ultimate olarak getiriyorlar. O rakam olarak sayılmıyor. Bu on dördüncü Ultimate setimiz olacak. Bilginiz olsun. Ama hangisi önce gelir bilmiyorum. Bence mumya olan önce gelecek. Ultimate,
Bence bu gelir.
Bence de bu.
yani bunun tipi hakkındaki yorum ne bileyim. Eh.
Elleri şeye benziyor.
Arkası arkası bozuyor abi.
Bu ilk gelen ult- Ultimate vardı ya. Ateşli.
Yani çok iyi değil, evet.
Elleri oradan dızlanmış gibi.
Biraz böyle vampir seti gibi. Yani sanki.
Emojisi güzel sadece.
Aynen, emojisi müthiş. Emojisi gerçekten müthiş. Şimdi burada bir de bunun silahı var dostlar. Onu da göreceğiz. Bakın böyle de bir emojisi var. Uf, ateşi çıkartıyor böyle kalbinden.
Silahtan şu an var ya çok aşırı bir şey bekliyorum.
Silah, yani ben biraz gördüm silah.
Bek- Beklentim yükseldi.
Biraz gördüm. Silah bayağı iyi dostlar. Her şeyini gösteriyor bu arada silah. Abi bir tane vektör var. Vektörün kanatları var ya. Uçuyor vektör.
Aşırı iyi.
Aa,
Paraşüte bak.
Konuştu.
başındaki ne?
Oyunun en iyi paraşütü bu arada. E- ejderha kafası.
En detaylısı bu
Ha, ejder.
Dino
Karnavalı oraya koymuşlar abi.
arada.
dinozor kafası.
O
Karşınızda dostlar yeni barrel'ımız.
Bu ne?
Aha da bu şekilde full hali.
ne? O nasıl lan? Bir seviyeden.
Elektrik melektrik çıkıyor. Bakın yağma sandığı. <laughs> Yağma sandığı inanılmaz güzel değil mi? Birazdan daha detaylı bakacak bu arada. Bu çerçevesi. Bütün hepsini alınca geliyor zannedersem yine. Şimdi bu silaha detaylı bakacağız abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Şimdi biz bu videoları izliyoruz ya.
Evet.
İzliyoruz. Ben bir silah diyorum ki ben bu silah hiç sevmiyorum diyorum. Tamam. Hiç olsa bile kullanmam diyorum. Ertesi gün on hocayı çıkartıyorum.
En sevdiğin silaha dönüş.
<laughs> Sonra diyorum ben bunu çok seviyorum.
En sevdiğin silaha dönüşüyor
<laughs>
Aa,
bir anda.
Ben bunu hiç sevmiyorum.
Çok iyi değil mi ama
oyunun, oyunun bug'ını bulmuş.
O ölüm efekti nasıldı ama?
Nasıl sen aynısını yapıyor?
Ölüm efekti.
Çok iyi abi. Baksana baba.
Of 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 of.
İnşallah oyuna geldiğinde bu kadar kaliteli olur abi ya.
Elektriklerle.
Genelde
Oyunda, oyuna geldiğinde
Kardeşim bu, bu,
bozuluyor ya.
daha kaliteli olur abi.
bu biraz can sıkar bu arada.
Emülatörde bozuluyor ya abi.
Kaç seviye bu?
Bu arada vurma efekti var. Vurma efekti var. Bak one hit effect diyor.
M yedi.
Vurma efekti arkadaşlar.
Göstermiyor.
Gösterecek. Uf, ölüm mesajına bak. Dumanlar mumanlar. Kara tren mi la? Bak vurma efekti, elektrik vurma efekti.
Oy.
Asıl inşallah bu şey olmaz Levin'e. Oyun içi zor olmaz.
Net.
Çünkü ölüm mesajları, şey, vurma efektleri oyun içi zor olabiliyor dostlar.
Bir tek M iki yüz kırk dokuzunkisi iyi.
A K değil mi?
Aa şey de var. İnceleme emojisi. İnce, inceleme emojisi nasılmış?
Yapmıyor galiba.
Susturucusu musturucusu her B O K'si var, ayıptır söylemesi. Özel olarak gelecek. O emojiyi yapmayacak mı gerçekten?
Aman üstü çok güzel ya.
O emojiyi yap lütfen. Yapmadı.
Ya.
Yağma sandığı mükemmel. Baya baya tatlı olmuş. Ama yani birazdan göreceğiniz vektör. Ben hayatımda böyle bir desen görmedim dostlar. Şimdi bir A M R göreceğiz. Bunun hatırlarsanız ki görüntüleri yoktu, artık görüntüleri gelmiş. Bakın bunu da
Oy.
Oha.
full bir şekilde inceleyeceğiz bu arada. Bunun da vurma efekti var. Hem A M R arkadaşlar hem vurma efekti. Sanırım oyuna gelen ilk vurma efekti sniper olacak. Ölüm efekti bu.
Öldürme mesajı. Müthiş görünüyor.
İyi.
Aha da vurma efekti bu şekilde öyle. Böyle headshot'ı bir koyacağım. Püf, flash gibi patlayacak herif. Yağma sandığı abi müthiş. Abi de yağma sandığının emojisi var.
Keşke bundan önce M yedide de olsaydı abi ya.
Adamlar hep şey çalışmış.
M yedide de bu olsaydı üf. Bir tane
M yedi mi bu mu daha güzel peki?
Bu.
Bence de bu. Evet, bunlar dinozor setlerimiz. Bunların arasında çok tatlıları var. Sol üstteki çok güzel görünüyor mesela, bak sol üstteki.
Üstündeki direkt ortadaki çok güzel.
Aha.
Kanka ortadaki çok komik bir set bence.
Şapkayı merak ettim.
<laughs>
Güzel değil, komik bir set bence. <laughs> Dur bakalım. Al. Al. <laughs> Lan
Abi
Bak sana bir
oğlum,
Instagram'da
şey söyleyeyim mi?
oğlum minicik bir adam.
Bu tam
Minicik bir adam dinozorun üstünde gibi lan.
Abi bak.
Bu tam
Baksana.
Şeyi hatırladın mı?
Luzi'lik.
Instagram'da bunlar oluyor abi.
Nasıl?
Real'de
Bunu giyen
He.
vardı.
insanlar var. Gördü hatırladın mı?
Böyle koşar gibi yapıyor değil mi? Koşar gibi yapıyor. Ya da kucağında gibi mesela.
Evet, evet, evet.
Evet, hatırlıyorum o tarzı
Aynen.
Lemne.
diyor. Es Bak bu sete.
Bu iki setten alıp.
Bu set mükemmel bu arada. Çok tatlı set bu. Vallahi hatta destansı olabilirmiş.
Bu ne lan?
Bu çok kötü. Böyle setleri hiç anlamıyorum ya.
Bu en kötüsü bu.
Böyle setler çok gereksiz geliyor bana. Evet abi bu var ya bak. Bak abartı abartısız söylüyorum. Oyunun gelip gelebilecek en iyi deseni bu arada bu.
Bu ne lan?
Lan <unintelligible> ejderha
Önüne bak.
Ejderha mı bu?
yapmış.
Mecha Drake diyor. Mecha ejderha. Aha da bu.
O!
Oo.
Ölüm efekti. Gelişmiş formu geliyor şimdi. üç seviye hali arkadaşlar. Bu da vurma efektli final formuna inanamayacaksınız bunu bak. Sadece bu kadar diyorum. Geliyor. <laughs> Az kaldı.
Dinozor falan çıkmayacak değil mi abi?
<laughs> Şimdi ölüm mesajı bak. Ölüm mesajı basit değil mi? Ölüm mesajı basit.
Evet, çok basit.
Üzdü.
Vurma efektini de görün. Vurma efekti böyle alevli malevli.
O da çok güzel.
Final formuna bak.
Oha, kanatlandı uçuyor.
O ne lan?
<laughs> Oğlum
Abi
Yarasaya döndü.
silah kanatlı anasını satayım.
Abi benim elimde durmaz ki, uçar bu.
Iron Sight nasıl duruyor acaba?
Iron Sight'ta harbiden lan.
Ben çok abi. Bence çok
Iron Sight
Ben çevir de görek lan.
<unintelligible>
sıkmaya çalışınca sağdan soldan kanatlar mı çırpacak böyle acaba? Her her şey var bir de.
Ateş ederken kanat çırpıyormuş. Düşünsene.
Bir şey diyeyim mi? Bunu alıp Vector Challenge yapılır. Bu ne arkadaşlar ya.
Çok iyi abi ya.
Harbiden bu neymiş?
Aha da bu da yağma sandığı. Bunun büyük ihtimalle ses efekti falan da olacak bu arada. Şu anda duymuyoruz ama büyük ihtimal olacaktır diye düşünüyorum.
Çok iyi ama.
Harbiden. M on altı otomatik olmasıyla birlikte buna da bir desen geliyor ama nedense görünmüyor. Ölüm efekti var. Peki ölüm mesajı görünecek mi? Gelişmişi de görünmüyor. Ölüm mesajı eh, tırt.
Bu işte ya basitler var ya mor.
Basit basitlerden, evet basitler. Lan ölüm ölüm mesajı M on altı M on altıyı otomatik yapıyorsun.
Oha.
Gidip böyle bir desen götürsün. Lan bu ne oğlum?
Bu da mı ul Ultimate? Kaç lan?
Bir geri alsana abi.
Aa bir dakika, o ultimate mi?
Evet.
Hayır hayır.
Lan öyle bir
Dökmez.
Nasıl değil? En baştaki en baştaki Ultimate işte.
ultimate mi oldu?
Bu.
Lan böyle bir
Aa.
A!
<laughs> bug'dır oğlum bu.
Bug'tır abi bence bu.
Bence de bug'dır.
Destansıdır bence.
Bu ne ya?
Bir daha geri alsana abi.
Destansı bile hak etmiyor.
Buna...
Tam o kıyafeti durdursana be.
Ha.
Bunda karakter bir üç metre oluyor galiba.
Oha.
<laughs>
Harbiden bu ne? Leyne bunu alıp haritada koşmamız yok mu?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu alıp da
Evet, evet, evet.
<laughs>
o
Nane yedik. Bu geldiğinde var ya bizim bana diyeceği şey belli. Abi hadi şunu çıkartıp üçümüz de bununla oynayalım.
<laughs> Abi arkasına bak.
Acaba bu üstten H S yiyor mu ya?
<laughs>
Yiyor abi yiyor. Genelde yiyorlar.
Aa oğlum harbiden hitbox büyüyor lan bunda. Kutunun arkasına falan eğildiğini düşünsene bunda.
Şey seti ya. Win almama seti.
Kutu, kutunun arkasında eğiliyorsun, kafan yine gözüküyor bunda mantıken.
Abi bot bile oteliyorlar abi.
Bak mor çok iyi görünüyor bu arada. Sağdaki mor neyse o çok iyi görünüyor. Ona bir tıklasın bakayım.
Bu şey değil mi abi?
Abi baksana, set dediğim böyle olur abi.
Bu güzelmiş.
Kedicik.
Bir şeye benziyor ama bu bizim oyunda var abi o. Benziyor.
Bu Alpa setine benziyor ya.
Ne?
Onun mor hali var abi, çok benziyor.
Of bunlar da çok güzelmiş lan.
Oo bak bunlar çok iyiymiş.
Abi bu, oo, bunlar çok güzelmiş
Oy.
Bu en
lan.
P U B G ne yapmış abi böyle?
Bunlar kötü, bunlar bu ne?
Aa, bir şey, bir şey söyleyeceğim.
He.
Durursun.
<laughs>
Şimdi kardeşim her şey iyi güzel hoş geliyor da sana bir beş yüz K sanki. He?
beş yüz K U C mi?
He.
Bence onlara değer abi.
Yok kanka o, o, o kadar değildir ya.
Beş olmaz da.
He, aynen kardeşim aç kapıyı Aras kargo.
O, o, o kadar değildir bence. Şurada bir destansı kafalık var, o ne?
Kardeşim şuna bak. Kaç tane set, kaç tane silah geçtin acaba?
Yani çok çok şey geliyor abi oyuna.
O bir sezon değil mi bunlar komple?
Evet. Of bak bu set müthiş değil mi ya?
Şeye çok benziyor. Neydi abi?
Çok
Bile
Çok sade duruyor ya.
Blackpink. Blackpink setlerine benziyor.
Blackpink.
Abi ben bu tarz setlere bayılıyorum. Bu tarz setler müthiş.
Sen sade seviyorsun o zaman.
Evet. Bu ne abi?
Aa şey.
Ne bu?
Ee,
Zebani mi lan bu?
Abi normalde bunun böyle setler Kore'ye geliyordu. Bak bize de getiriyorlar artık.
evet evet. Neydi ya?
Aynen.
Bizde bir tane set vardı ya, ona benzemiş bu.
Kore setleri aynı.
Şu kanatlı olan.
Şu alttaki siyah var ya.
<laughs>
O kesin best olacak şu an. Siyaha bir tıklasa.
Hangi? Çok merak ettim.
Siyah.
Gördüm şimdi.
O çok güzel.
Bence de siyah çok güzel gibi. Aa bu güzelmiş ya, bak bu tatlı. Siyah bakalım.
Gene giyilmiyor.
Yok lan o giyilir lan. Dur bakayım. Nerede o?
Hangisi?
Yok be ya.
Şu giyilir kafası hariç ama bak kafasını sayma. Baş, başka bir kafalıkla giyilir
Aa güzel set.
Giyilir.
bu.
Bahçıvan gibi.
<laughs>
Oğlum siyah niye tıklamıyor inatla? He?
Baksana abi çok güzelmiş.
Çifteki daha güzel.
Bak çok şey böyle.
Mükemmel abi. Aa, ve eteği uzadım mı olmuyor.
Güzelliği var.
O etek kıpır... Ya bu ne oğlum? <laughs> O etek ya kıpırdayacak ya da hiç gelmeyecek.
Şimdi abi ben bir şey merak ediyorum. Hepinize soruyorum.
S- söyle abicim.
Bu sezon bu izlediğim şeyde en beğendiğiniz hangisi? Ama en beğendiğiniz.
Benim ee, Vektör seti. Ay vektör <laughs> vektör deseni.
<laughs>
Vektör deseni.
Gelsin abi senin.
Luzi?
Şu ejderha emojili vardı ya bir tane.
Ya
Set Ultimate.
Ejderha emojili mi?
Aa, emoji, emoji.
Aa, Ultimate. Harbiden o da olabilir ama ben vektör vektör desen diyorum.
Best. Harbiden best.
O müthişti. Luzi?
Bulut sen?
Ben söylüyorum, hazır mısınız?
Adını söyleyeceğim.
Barış. Barış abinin akrabası olan.
<laughs>
Bu çocuk, bu çocuk sapık.
Arkadaşlar sizler de en beğendiğiniz yorumları lütfen yazın. Merak ettim bak.
Bir de yorumlara şey, yorumlara bir sapık Luzi yazarsanız teşekkürler.
İzlediklerimizde en beğendiğinizi. En beğen... <laughs> Yok yok öyle yazmayın.
<laughs>
Yazmayın yazmayın. Şey beğenmiş olabilir oğlum sanatçımızı. <laughs> Yani arkadaşlar iki nokta altı ile birlikte dehşetül vahşet şeyler göreceğiz. Güncellemeyi biz üçte bekliyorduk. üçte gelmedi. beşte bekledik. beşte gelmedi. Sonra arkadaşlar önüme Bir info geldi. O infoda sabah yedide yüzde ellilik kısmı bu akşam gece on bire kadar da herkese ulaşacakmış dostlar. O yüzden ben bekliyor olacağım ve günün ikinci videosunda iki nokta altıda oynuyor olacağım dostlar. Bilginiz olsun. Çıkmadan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Canımsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Nöbetteyim. Bekliyorum. Çekeceğim. Bay bay.